Darwinizmi dünya çapında fikren yerle bir eden Sayın Adnan Oktar'dır. Sayın Adnan Oktar, 1979 yılından bu yana yaklaşık 30 yıldır Darwinizme karşı büyük bir ilmi mücadele yürütmektedir. Ve bu mücadele Darwinizmin ilmen yerle bir olmasının en önemli vesilelerinden biri olmuştur. 70'li yıllarda Türkiye'de Darwinizme inananların oranı %90'ları bulurken, bugün Türkiye dünyada Darwinizme en az inanılan ülke olmuştur. Elbette bunda Sayın Adnan Oktar'ın evrim teorisinin bilimsel geçersizliğiyle ilgili hazırlamış olduğu 100'den fazla kitabın, Sayın Adnan Oktar'ın eserlerinden faydalanılarak hazırlanan yüzlerce internet sitesinin ve belgeselin, yüzlerce makale ve gazete ilanının çok büyük etkisi vardır. Tüm bu çalışmalar Darwinizmin geçersizliği konusunda halkımızın tam anlamıyla bilinçlenmesini sağlamıştır. Sayın Oktar'ın eserleri ve ilmi çalışmaları yalnız Türkiye'de değil, dünyada da büyük yankı uyandırmakta, Science, Nature, New Scientist gibi bilim dünyasının önde gelen Darwinist yayınları sık sık Adnan Oktar'ın çalışmalarını konu alan haber yapmakta, Adnan Oktar tarafından yapılan anti-Darwinist faaliyetlerin yeni bir çığır açtığına dikkat çekmektedirler. Amerikan Bilim Eğitimi Ulusal Merkezi tarafından yayınlanan Reports dergisinin yaptığı haberde 30 sayfasını Sayın Adnan Oktar'ın Evrim Aldatmacası adlı eserine ayırması, Science dergisinin Yaratılışçılık, Asya ve Avrupa'nın birleştiği yerde kök salıyor başlıklı bir makalesinde ise Harun Yahya'nın kitaplarının pek çok yerde ders kitaplarından bile daha etkili olduğunu söylemesi bunun örneklerindendir. New Scientist dergisi ise Burning Darwin başlıklı bir makalede dünyada evrim teorisine karşı yürütülen entelektüel kampanyada Adnan Oktar'ın eserlerinin önemli bir yeri olduğunu vurgulamış ve Harun Yahya uluslararası bir kahraman, kitapları İslam dünyasının her yanına yayılmış durumda demişti.
Özellikle Sayın Oktar'ın en son eserlerinden biri olan Yaratılış Atlası, başta Fransa olmak üzere tüm Avrupa ve Amerika Darwinistleri arasında büyük paniğe vesile olmuş, bu muhteşem eser Batı basınında deprem etkisi meydana getiren kitap. Gök gürültüsü gibi patlayan kitap. Yetkilileri şoka uğratan kitap gibi olağanüstü tasvirlerle yer almıştır. Yüz binlerce nüsha Avrupa'yı bastı. Evrim teorisini reddeden bir atlas soğuk duş etkisi yaptı. Tek bir hamlede tam bir panik gerçekleştirdi. Darwin'i kurtarın. Yaratılış Atlası'nın Avrupa'ya ulaşmasının ardından Avrupa Parlamentosu alelacele bir toplantıyla Sayın Adnan Oktar'ın ilmi çalışmaları karşısında düştüğü paniği, yaratılışı anlatan eserlerin okullarda okutulmasını yasaklamakla bastırmaya çalışmıştır.
Mais il y en a, par exemple, comme Harun Yahya, qui est un créationniste turc, islamiste, qui a publié ce livre. C'est un volume de 7, il y en a deux qui viennent de sortir. Et ce livre a été diffusé dans toutes les écoles et institutions universitaires. Alors là, je dois dire qu'il faut quand même faire attention et d'enseigner des théories pareilles comme science dans les écoles. Là, il faut dire non.
Özetle Sayın Oktar'ın anti-Darwinist ve anti-materyalist ilmi çalışmaları, Darwinizme ve dolayısıyla komünizme fikren öldürücü darbeyi indirmiştir. Bu nedenledir ki ülkemizde ve dünyada materyalistler, komünistler ve Darwinistler tek hedef olarak Sayın Adnan Oktar'ı görmektedir. Evrimi anlatmak için yapılan her toplantıda, seminerde ve panelde, evrim taraftarı neredeyse tüm yazılarda, evrimi savunan her girişimde ana konu Sayın Adnan Oktar ve eserleri olmakta, Darwinistler ve materyalistler Sayın Oktar'ın ideolojilerini fikren yerle bir etmesine ağlamaktadırlar.
But his influence seems to be growing. He is now taking his campaign to the rest of the world by sending the Atlas of Creation to schools, universities, and international leaders.
Darwinistler ve materyalistler fikren mağlup olmalarının şokunu bir türlü üzerlerinden atamamakta, okullara astıkları posterlerde, gösterilerde taşıdıkları afişlerde, çıkardıkları kitaplarda, dergilerinde, yazılarında sürekli Sayın Adnan Oktar'ı ve eserlerini konu edinmekte, Sayın Oktar'ın ilmi çalışmaları karşısında uğradıkları hezimeti çaresizce ifade etmektedirler.
Bölücübaşı Abdullah Öcalan dahi PKK'nın hayat damarını kesen en etkili antikomünist, anti-Darwinist bilimsel faaliyeti Sayın Adnan Oktar'ın gerçekleştirdiğini bilmekte, kendince teşhisler koymaktadır. Tepede de MİT'in Türk oligarşik yapısının emrindeki din adamları vardır. Hem de filozofça din adamlarıdır bunlar. Osmanlı sultanlarına da tarih boyunca yol gösteren din adamları değil miydi? Şimdi de rejimin saldırılarına yol gösterecek din adamları vardır. Mesela o sahte Adnan hocalar nasıl ortaya çıkarıldı? Türkiye'de ve dünyada Darwinist, materyalist, komünist çevrelerde yaşanan bu panik, ideolojilerinin ellerinden gittiğini görmenin paniğidir. Darwinizm bilimsel olarak çökmüştür. Ve onlar için daha da acı olanı, bu gerçeği Sayın Adnan Oktar vesilesiyle tüm dünya öğrenmektedir. Bu durum karşısında Darwinistlerin tek yapabildiği ise baskıcı ve faşist yöntemlerle kitapları yasaklamaya, sergileri kapattırmaya, konferansları durdurmaya çalışmaktır. Fikre, fikirle karşılık veremeyen, Sayın Oktar'ın ortaya koyduğu somut bilimsel bulgulara karşı delil sunamayan Darwinistler, çareyi yasaklarda, baskılarda, iftiralarda aramakta ancak boşa uğraşmaktadırlar. Çünkü Sayın Adnan Oktar'ın yürüttüğü bu ilmi mücadele vesilesiyle 150 yıldır dünyanın başına bela olan, insanlığa sadece acı getiren Darwinizm ve materyalizm bir daha geri dönmemek üzere tarih sahnesinden silinecektir.